Şunu hayal et. Bir odadasın. Pencere yarı aralık, dışarıda hafif bir rüzgar. Hiçbir şey olmuyormuş gibi geliyor. Sonra biri içeri giriyor ve sen sadece kokusundan bir anda yıllar yıllar öncesine gidiyorsun. İşte bu videoda konuşmak istediğim şey tam olarak bu. Parfümün bizlerin üzerindeki sessiz ama çok güçlü yeri. Bazen bir koku bir cümleden daha çok şey anlatır. Bazen bir parfüm bir insanı unutmamıza engel olur. Küçükken belki sen de yaşamışsındır. Dolabın bir köşesinde unutulmuş eski bir parfüm şişesi. Kapağını açarsın, koklarsın. Yıllar geçer, o dolabın o köşesinde hala unutulmuş o eski parfüm şişesi yine kapağını açıp kokladığında seni bir anda çocukluğuna götürür. Bir salon, misafirler, annenin hazırlanma telaşı, babanın aceleyle kravatını bağlaması. Hiç kimse sana şimdi hatırla demez. Diyemez. İnsan aklı öyle bir şey değil ama koku söyler bunu. Ve beyin sadece ve sessizce itaat eder. Görme, duyma, dokunma hepsi beynine belirli bir sırayla gider ama koku farklıdır. Koku beynimizin duygudan ve hatıradan sorumlu en eski ve en derinlerdeki bölgelerine neredeyse arayı kimseye sokmadan ulaşır. Bu yüzden bir parfüm sadece güzel kokan bir şey değildir. O beynin en eski kapısına bırakılmış küçük bir mektuptur aslında. Şimdi adını hatırlamadığım bir felsefeci bir kek parçasının kokusuyla bütün çocukluğunu hatırladığını yazmıştı bir kitabında. Bizim için de bazen bir parfüm bir yaz akşamını, yarım kalmış bir şeyleri, hastane koridorundaki korkuyu ya da anne kucağındaki güveni aynı hızla ve aynı ağırlıkla geri getirir. İlginçtir. Aynı parfümü üç kişi kullansa üçünde de farklı kokar. Çünkü parfüm teninle karıştığında artık sadece bir parfüm değildir. Seninle ortak kurulan bir dildir. Bu yüzden bazen şöyle deriz. Bu koku bana çok yakıştı ama aslında kastettiğimiz şey şudur. Bu koku içimde sakladığım bir şeyi dışarı çıkardı. Parfüm bir maskeden çok iyi seçildiğinde bir itiraftır. Ben böyle hissediyorum, böyle hatırlanmak istiyorum deme şeklidir. Biri yanımızdan geçerken parfümünü fark ettiğimizde bir anlığına onun hikayesine dokunmuş oluruz. Belki hiç tanımadığımız bir insan bir kokuyla hayatımızda minicik bir iz bırakır. Bazı kokular bizi sakinleştirir. Hiçbir şey acele değil der. Bazıları enerjimizi yükseltir. Henüz hiçbir şey yaşanmamış ve her şey mümkün der. Bazen gün içinde moralimiz bozulduğunda sadece bileğimize sıktığımız bir parfümü koklamak bile bize ben hala buradayım ve hala benim duygusunu hatırlatır.
Parfüm dışarıya mesaj vermekten önce içeriye, kendi ruhumuza gönderdiğimiz bir sinyaldir. Bugün iyi hissedeceğim. Bugün daha sakin olacağım. Ve en önemlisi bugün kimseye bir şey kanıtlamak zorunda değilim. Belki de bu yüzden bazı insanlar için imza parfümü çok önemlidir. Yıllar sonra bile biri o kokuyu duyduğunda seni hatırlattı der. Hatırlanma objesidir. Ne kadar kırılgan ve ne kadar naif bir istek bu aslında. Bir gün tamamen unutulmama isteği. Bir cümlemiz, bir bakışımız, bir gülüşümüz ve belki de kokumuz birinin hafızasında ömrü boyunca sessizce yaşamaya devam etsin. Parfüm zamanla bizim yerimize konuşan bir hayalet gibi dolaşır etrafta. Biz orada olmasak bile buradan bir zamanlar sen geçtin der. Belki de parfüm düşündüğümüz kadar yüzeysel değildir. Farkındalık, performans, bunların hiçbir önemi yoktur. Çünkü parfüm bence görünmeyen bir günlük tutma biçimidir. Her sıkışta zamana küçük bir not düşeriz. Bugün böyle hissettim ve eğer biri bir gün bu kokuyu hatırlarsa bilsin ki ben de o gün oradaydım. Sonunda şunu fark ediyoruz. Parfüm kendimizi ve başkalarını nazikçe, incitmeden ve sessizce hatırlamanın belki de tek yolu.